Bildiğiniz gibi Free Fire videolarında bin like'ı geçtiğimiz zaman bir sonraki videoda beş tane Google Play kod çekilişi yapıyoruz. beş Aralık tarihindeki Free Fire videomuza bin like atmışsınız. Öncelikle çok teşekkürler. O yüzden bu videoda beş tane yirmi beş T L'lik Google Play kod çekilişi var. Aynı zamanda her Free Fire videosunda olduğu gibi bir önceki videoda sizden gelen soruları da burada cevaplamaya çalışacağım mümkün oldukça. Bir önceki videonun yorumlarını da şöyle hızlı bir şekilde göstermek istiyorum ve bu videonun altına da yorum olarak bana sormak istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda sizin sorduğunuz soruları da yanıtlayabilirim. Ve bu videoya da eğer bin like gelirse sonraki Free Fire videosunda yine beş tane Google Play kod çekilişi olacak. Çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler çok basit. Aşağıdan bir tane like atmak ve yorum kısmına da katılıyorum yazmak. Birkaç gün içerisinde çekilişi de yapıp açıklar. Sonraki Free Fire videolarından bir tanesini de sizlerle paylaşırım. Çok fazla yorum gelmiyor arkadaşlar Free Fire videolarına. O yüzden kazanma şansınız çok düşük değil. Yani bence şansınızı deneyin. Mutlaka Free Fire videolarındaki çekilişlere katılın. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Free Fire'da yaklaşık üç yüz elli tane sandığım var. Yanlış duymadınız. Ben bayağı bir elmas harcaması falan da yapıyorum. Bu elmas harcamalarından gelen sandıklar da var. Bayağı fazla sandığım birikti ve bu sandıkların hepsini sizlerle birlikte açacağız. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Sandıklar bölümüne geldiğimiz zaman bayağı farklı. Yani her telden sandığımız var, öyle söyleyeyim. Bakalım içerisinden güzel bir şeyler çıkacak mı? Geçen sefer yaklaşık yüz tane falan sandık açmıştım. Ondan çok güzel bir şey çıkmamıştı ama bu sefer en azından bir tane de olsa kalıcı bir şey çıkartmak istiyorum. İnşallah çıkar. En alttan başlıyorum arkadaşlar. Burada bir tane on dörtlü forma paketimiz varmış. Bir dakika, şimdi bu zaten bende bütün hepsi var. Bir saniye abi, şuradan bir bakalım. Bakın bunların hepsi zaten mevcut. Bunları bende niye bunun kutusu var onu da bilmiyorum ama bütün hepsini açınca bana ne verecek acaba yerine, onu çok merak ettim. Herhalde bir para falan bir şey verir diye tahmin ediyorum. Yani boş geçmez inşallah. Aa, bunlardan verdi. Bir dakika. Sahip ondan dört yüz otuz bir. Ha bir dakika abi. Bunlarla ne takas edebiliyoruz şu anda? Evet, buradan bize şeyler verdi. Oradan ne takas edilebiliyor ona bir bakalım. Evet, sanıyorum şu bölümde arkadaşlar burada bir şeyler alabiliyoruz ama çok hani şu an gözüme çarpan alınabilecek bir şeyler yok. Eğer olursa bu ne lan yalnız böyle? Çok enteresan bir e, kıyafet buldum burada. Bunlardan daha sonrasını alırız. Neyse biz sandıkları açmaya devam edelim. Sandıkları açmaya devam ederken de ilk sorumuzu yanıtlayalım. B S Kraliçesi demiş ki abi senin video atma düzenin var mı? Mesela bir gün işte B S, bir gün detay, bir gün Free Fire varsa sırasını söyler misin demiş. Forma paketi ve bu da yalnız mevcut. Bunu da açalım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bunu çok fazla da soran arkadaşımız oluyor gerçekten. Bunun belli bir düzeni yok arkadaşlar. Çünkü belli bir düzeninin olmamasının sebebi belirli oyunda. Mesela detay videosu dediğiniz şeyi hani sürekli dur ben bir detay videosu çekeyim şeklinde olmuyor. Yani bir yerden ya bir görsel gelmesi gerekiyor ya bazı çalışmaları yapmam gerekiyor. O yüzden biraz o verileri toplamayı bekliyorum. Yani aslında biraz o işte detay, gizem, teori videolarına göre de diğer videoların programı şekilleniyor. O yüzden net bir video programı var diyemiyorum arkadaşlar. Hani gizem, detay vesaire oldukça öncelikle tabii ki onları paylaşmaya çalışıyorum ama onun dışında da diğer oynadığım tüm oyunları yine sizlerle paylaşıyorum.
Yine forma paketimiz var ama ondan önce bir önceki videodaki yorumlardan sorulara devam ediyorum. Squeaky yiyen Bibi diye bir arkadaşımız demiş ki almayacağını biliyorum ama sorayım yine de abi YouTube'a neden başladın, başlama hikayen nasıl diye bir soru sormuş. Bunu da açalım bu arada. Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştim. Hani almayacağını biliyorum dediği için arkadaşımız almak istedim özellikle ama YouTube'a nasıl başladım, ilk hatta içeriklerim nedir, bununla ilgili bir video çektim. Pazar günü yüklemiştim hatırladığım kadarıyla. O videoda bütün detayları var çünkü çok kısa bir şey değil. sekiz dakikalıktı sanırım video. O videoya bir göz atabilirsiniz. iki bin on dokuzun yıldızı ganimet sandığını açıyoruz ve sıradaki sorumuza da geçeceğiz. Oğlum bu muydu ya? Ganimet sandığı dedi. Ben de bir şey zannettim. Ganimet sandığı dediği buymuş. Mithat B S demiş ki soru, oda vlogu ne zaman gelecek? Abi oda vlogu gelecek. Yani inşallah Allah bir mani keder vermezse oda vlogu gelecek ama ne zaman gelecek inanın ben de bilmiyorum. Alevli Kups ile ganimet sandığı inşallah bundan bir tane bize kalıcı bir şey ver lan. Abi ver işte bir tane. Hep üç gün. Aa bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tam, bir tanesini şey mi verdi? E, kalıcı olarak mı verdi? Abi tam göremedim ama ama o zaman tebrikler yazması gerekmiyor muydu? Galiba tebrikler yazıyordu kalıcıyı verince. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Şuradan bunu da direkt dördünü birden açıyorum. Açtım. yirmi dört saat falan filan. Tamam. Tamam, bundan da bir şey vermedi abi. Devam ediyorum. Şuradan on tane ne veriyor abi burada? Köpek balığı saldırısı. Tamam, bunu da onunu birden açacağım. Hepsini bir arada açıyorum. Bunlardan bir tane en azından kalıcı verirsen çok tatlı olur ya. Bir tane abi yok. Bunların da hepsini saatli verdi gene. Kutuları açmaya devam ediyorum ve sıradaki soruyu da alıyorum bu arada. Şuradan biraz açalım yalnız. Abi gene kalıcı vermedi galiba. Bir tane kalıcı ver ya. Sadece bir tane kalıcı istiyorum abi. Gerçekten ya. Onu da muhtemelen bu arada kullanmayacağım. Çünkü bende çok güzel şeyler var zaten, silahlar, ama hepsinde yok yani. Birçoğunda yok. Abi bir tanesinden verir misin ya gerçekten? Yani herhangi birisinden hiç fark etmez. Bir tane kalıcı bir şey istiyorum ya. Yani böyle üç günlük beş günlük değil de şöyle kalıcı bir şey. Bundan ne veriyor ki? Altın falan veriyor. Bundan bir şey vermedi. E gerçi burada şeyler falan verebiliyor abi. Takım elbise, ganimet bilmem ne falan filan. Oğlum bir tane güzel bir şey verir misin ya? Bir tane güzel bir şey verir misin? Gene yirmi dört saat verdi. Bu da tırt. Şimdi bir tane daha soru alacağım. Çok enteresan bir soru. İşte bu ya silahı ganimet sandığı. Hadi abi bundan ver. yirmi dört saat dedi. yedi gün dedi. yirmi dört saat dedi. Tamam. Oğlum hiçbir şey vermedin mi ya? Hepsi yirmi dört saat ve üç gün gene şaka gibi. Naruto Y T diye bir arkadaşımız abi Free Fire'da hassasiyet ayarın kaç diye bir soru sormuş. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Hassasiyet ayarım benim şu şekilde. Geneli falan ben sıfırda kullanıyorum. Ben emülatörden oynuyorum. Emülatörde sağ tarafta kontroller bölümünde bir X ve Y hassasiyeti var. X ve Y hassasiyetimi dört olarak kullanıyorum. Onun dışındaki hassasiyet ayarlarım da bu şekilde. Şurada yirmi bir tane play ganimeti sandığı var abi. Bunlardan bir şey verir mi acaba? Yok abi. Hiçbir şey vermiyorsun değil mi? Altın falan verdi yani, bayağı altın verdi abi. Tamam, altın da lazım bu arada. Altın gelmesi kötü değil yani. yirmi dört saat. Abi niye vermiyorsun ya? Gerçekten niye vermiyorsun? Tamam, üçlü açıyorum.
Abi bir tane şöyle kalıcı verir misin? Bakın sol tarafta kalıcıları var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani kalıcı çıkabiliyor. Bir tane kalıcı vermiyor ama çok enteresan ama vermiyor. Belki verir diyelim, yirmi dört saat. Yok abi bu silah ganimet sandıkları. Tıslayan çeteci silahı ganimet sandığı yirmi yedi tane var abi. Bir dakika, yirmi yedi tane var. iki tane kalıcı silah çıkabiliyor. Artık yirmi yediden de vermezsen neyleyim yani ben böyle işi. Gerçekten silah ganimeti sandığı açmak mantıklı bir şey değil bence arkadaşlar. Bu arada bir dakika, şu kalıcı mı? S V D tıslayan çeteci. Bu sanırım kalıcı çıktı arkadaşlar. Bu sanırım kalıcı çıktı. Bir dakika abi, S V D tıslayan çeteci bir bakacağım. O kalıcı çıktı ama kalıcı çıktığı zaman sanırım şey yazmıyor. Enteresan bir şekilde tebrikler mi yazmıyor? Anlayamadım yani. Evet, S V D'ye geldim arkadaşlar. Tıslayan çeteci gördüğünüz gibi bu kalıcı. Demek ki bunda kalıcı olarak çıktığı zaman şey yazmıyor. Tebrikler gibi bir şey yazmıyor. Daha önce galiba bir tane daha çıkmıştı. Neyse şuradan hızlıca devam edelim arkadaşlar. Bu yedi gün. Hemen şuradan devam ediyorum. Gene yedi gün. Evet. Oo, bu arada bir şey çıktı. Alevli boynuzlar altın kafa. Vay be. Alevli boynuzlar altın kafa çıktı arkadaşlar. Güzel. yirmi dört saat. Şunların hepsini açalım. Şöyle hızlı hızlı bir açalım bakalım. Başka bir şey verecek mi? on sekiz tane var abi. M on on dört. Hadi ver bir tane be. Hadi bir tane ver be kalıcı. Bir tane kalıcı ver be oğlum. Hepsi mi yirmi dört saat? Hepsi mi üç gün be arkadaş ya? Gerçekten mi ya? Şunları da açıyorum. Gerçekten inanılmaz ya. Neyse yirmi dört saat gene. Şundan falan ver. C R yedi silahı ama yedi, yirmi dört saat verdi galiba. on üç tane ganimet sandığımız var. Şundan bir tane verdi mi? Yok abi gene vermedi. Bundan da vermedi. Hep yirmi dört saat falan filan. Abi yirmi dört saat ya da üç gün benim hiçbir işime yaramıyor ki. Muazzam yağma silahı <laughs> ganimet sandı yalnız. Muazzam usta geldi aklıma. Evet, muazzam yağmadan verir misin be? Hadi bir tane bundan bari ver. Allah belanı vermesin. Bundan da vermedi. Şuradan devam ediyorum abi. Bundan da vermedi. Şunu da açıyorum. Bundan da vermedi. Buradan açmaya devam ederken son bir tane daha soru alacağım bu arada arkadaşlar. Bunu da Sefa B S sormuş. Abi Brawl Stars Free Fire'dan farklı oyunlar deneyecek misin? Aslında ben farklı oyunlar da oynuyorum. Mesela Everdale oynuyorum ya da işte Clash Mini oynuyorum. E, farklı oyunlar da atıyorum ama şöyle arkadaşlar, yani belirli oyunları daha çok oynuyorum. Daha çok oynadığım oyunları daha sık atıyorum tabii ki. on tane açtım yalnız. Evet böyle güzel dörtlü üçlüler yalnız beşin altında olanlar biraz zarar. Daha sık attıklarımı ya daha sık oynadıklarımı daha çok tabii ki paylaşıyorum. Ama farklı oyunlar oynuyorum. Bu arada iki tane indirim kuponu geldi abi. Bak bu güzel oldu. İndirim kuponu güzel oldu. Şuradan hepsini bir açalım. E ama tabii farklı oyunlar da gelebilir. Yani güzel oyunlar, oynadığım oyunlar oldukça ben sizinle de paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ve e, farklı oyunlarda gelebilir tabii ki. Özellikle ben mesela belirli oyunlar globale çıkmadan önce onları çok fazla şey yapmak istemiyorum. Paylaşmak istemiyorum. Yani ara ara paylaşıyorum ama şimdi globale çıkmamış. Yani bütün herkes oynayamıyor oyunu. Ben onun videosunu çeksem de çok fazla kişi zaten oynamadığı için çok fazla da dikkat çekmiyor, izlenmiyor normal olarak. O yüzden bazı oyunların da globale, yani bütün dünyaya açılmasını bekliyorum. Bu neymiş abi? Paytars kutusu. Şunu da açalım. Evet, bir Paytars. Oo, orada bu arada bir tane görünüm verdi. Vay, çok güzel mekanik köpekçik falan filan bir şeyler verdi ve tebrikler. İşte bu Bay Paytars. Nadir eşya. İşte bu arkadaşlar. Efsane Bay Paytars'ı hemen kuşanıyoruz. Evet, Bay Paytars savaşta bana katılıyormuş. Efsanesin Paytars. Adamın dibisinden. İşte bu, çok güzel. Hemen şunu da alalım. Tamam. Şunların hepsini açıyorum arkadaşlar. Şöyle seri şekilde açıyorum. Var mı bir şeyler? Bundan bir şey vermedi. Şunu açalım. Bundan da bir şey vermedi. Son sandıklarımız artık. Ben gene bir üç yüz dört yüz belki beş yüz tane daha biriktireceğim bunlardan. Sonra gene birlikte açarız arkadaşlar. Ama bu seferki güzel oldu. Galiba iki tane silah görünümü geldi kalıcı. Bir tane Bay Paytars geldi. Arada bir şeyler daha geldi. Ne gelmişti hatırlamıyorum ama güzel bir kutu açılımı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir dostlar. Dediğim gibi daha fazla bunun gibi Free Fire videosu için aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Her Free Fire videosunda bin like attığınızda sonraki videoda beş Google Play kod çekilişi yapıyoruz yirmi beş T L'lik. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.